İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Mi Video ile ilgili bazı soruların cevabını vereceğim. Mi Video'yu ana ekrana getirebilmek için ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan uygulamalar kısmından uygulamaları yönet, Mi Video'yu buluyoruz buradan. Buradan güncellemeleri kaldır diyoruz. Buradan ana ekran ayarlarına geliyoruz. Buradan uygulama çekmecesi yapıyoruz. Ardından tekrar klasik yaptığımız zaman Mi Video ana ekrana gelecektir. Videolarımızın sonunda Mi Video yazısının çıkmasını istemiyorsak veyahut üst tarafta Mi Video ile ilgili bildirim almak istemiyorsak ayarlar kısmından uygulamalar kısmına girerek Mi Video'yu tamamen devre dışı bırakıyoruz. Bunun yerine fotoğraflar uygulamasına giriyoruz. Buradan istediğimiz gibi videoları izleyebiliriz. Videolar arasında da geçiş yapabiliriz. Mi Video ile ilgili bildirim almak istemiyorsak profil kısmından ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan bildirimlerle ilgili izinleri devre dışı bırakıyoruz. Bu şekilde bize bildirimler gelmeyecektir. İstersek de bildirimleri ayarlar kısmından kapatabiliriz. Uygulamayı devre dışı bıraktığımız yerden veyahut uygulamanın üzerine basılı tutarak direkt ayarlar kısmına giderek buradan bildirimleri tamamen kapatabilirsiniz. Bu şekilde üstten bildirimler gelmeyecektir.